Merhaba. Ben çok salak saçma bir ortamdayım. Bakın şimdi.
Benim evet.
Alakalı insanlara bakın. Ve neredeyiz biliyor musunuz?
Abla peki senin kanalda acaba sesi nasıl?
Okeydeyiz ve ben yancıyım. Ve hiçbir şey yapmıyorum.
Başladı bu arada.
Sadece izliyorum.
Sen de bir bana mesajını hayatım.
Böyle.
<laughs> Biliyorum ne oldu. Değil mi onu sence?
Açabiliyorsun.
Evet. Biraz dönsün öyle açacağım. Patlaması da sıkıntı yok.
Bu kız fena.
İzmir'e kış gelmiş.
Gel Seda bir daha hesaplayalım. 6, 9 var.
Kanka oluyor. 15. Bakayım, evet.
Bak şu üçünü götürmek ikisi kalmasın
<laughs> Ben bunu yancısıydım onu.
19.
36 idi sanki değil mi?
Evet, yanlış hesapladım.
Olsun, sonuçta yine açabiliyorsun.
6 buraya geldi baba.
Elimde her şey var, hiçbir şey yok.
Sıkıldım.
Bunu da soracağına pişman oldum.
Kanka ama mantıklı değil mi? Ben açsam koyardım bu arada.
Ne satacaksın? Ne satacaksın?
Ot bunu.
Tatlı pastaneye canlı ne?
Samver olabilir. Samver.
Sanver.
Sam.
Samver. Samver.
Bir yer.
Samver de çok yanlış anlaşılabilir kardeşim.
Önceden 3 kişiydik, dördüncüyü bulamadık.
Salak.
Şu an 5 kişiyiz, ben açıkta kalıyorum.
Bilmiyoruz işte, adını koy kendin.
Hayat hep bana oynuyor.
Istaka, ıstaka koy.
Çok sıkıldım, çok daraldım, bıktım, usandım, bittim ya. Bittim ya, bittim.
Abi ne ama gidiyor.
Ne diyor bu ya? Kanka biz niye hiç bitemiyoruz ya?
Ne bileyim ya, bir anlasam. İrem'in şanssızlığı bana geçti.
Ağlayacağım şimdi.
Geçti işte, rahatla.
Nilay söyle.
Ya pis oynuyor. Sonra diyorsun ki Nilay pis oynuyor. Abla bak iki tane okey burada var. Bir tane çakma okey koydum buraya. Hiçbiriniz fark etmiyorsunuz.
Açıp bakalım mı? Anlamıyor ki yani.
Bizi mi deniyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Biz senin bu kadar hilekar olabileceğini düşünmüyoruz. İyi niyetliyiz. Allah Allah. Kaç yazıyorum?
Bende 28 kaldı.
Ben yine 105 yazmak, 110 yazmak istiyorum.
Biz açamadık.
Ama hile yaptı kanka.
Hile yapmadım, geri aldım. Sen yapalım.
Bana ne?
Aslı sen oradan.
Onları açmadı ya zaten.
Aslı sen oradan.
Kaç yazacağım?
İkisine mi?
Aslı.
Sende kaç kaldı? Sende kaç kaldı?
Dur ve topluyoruz.
3 tane taşım vardı.
7, 9, 16, 16, 36, 36, 11 ekle 47.
6 tane vardı.
47. 47 bende de 35 vardı. 47, 35.
77, 82, 82.
Aslı.
Size kaç yazıyorum?
202.
Hayır neden olmuyor?
Kanka 202 ile 82'nin arasındaki sayı farkını ben söylemek istemiyorum. Yine yeniyoruz ya. Winner ya. <laughs>
SBL ne zaman kazandı kardeşim?
Yine yeniyorum be.
Hiç gördün mü kazandığımızı?
Yine yeniyorum. Minnoş arkadaşımın bana gönderdiği paket. Şuna bakın ya. Şuna bakın.
Nasıl getirdiler peki?
Çok güzel bakın. Beyzoşum beyzoşum.
Seda akıllı.
Biraz damağa yapışıyor. Şöyle bir deneyeyim.
Evet ama çok, bu kahveye çok güzel oluyor.
Hepsi aynı bence bunların. Bu ablasının içine geliyor biliyor musun abla?
İçleri aynı zaten. Ne?
Evet. Bu
Ben dün geceyi anlatmak istiyorum. Hazır mısın?
Bir şey söyleyeceğim, siz niye bu kadar rahatsınız? Ya ben de şu an dışarıdan rahat görünüyorum ama içim çok sıkıldı.
Kanka bak. Neden böyle söylediğini anlatmak istiyorum. Çünkü ben bu konuda hiç konuşmadım.
Değilim kanka.
Daha videoyu hiç açmadığım için.
Niye?
Neden acaba?
Ne?
Neden bu kadar rahatsın dedi. Ben değilim dedim.
Kanka bu rahat değil ki. Bu dün gece hiç uyumadı ki.
Ben hiç uyumadım.
Bugün insanlar uyanık falan diye uyuyakaldı resmen.
Evet, ben siz yurttasınız diye uyudum. Uyudum yani, Seda falan vardı.
Neyse. Arkadaşlar biz dün gece uyuyorduk.
Üçümüz beraber.
İşte bugün bu yaşanacak, evet. Biz dün gece uyuyorduk. Gayet düzgün bir şekilde uyuduk. Ondan sonra saat 3.30 civarında deprem oldu. Deprem şiddeti kaçtı?
Yanlış anlatma, ben uyumadım.
Sus ya.
4.
Neyse 4.9 falan diye açıklanmış depremin şiddeti. Ama
Şiddeti değil, büyüklüğü hayatım.
ay kanka özür dilerim.
Tanım hatası yapma.
Kusura bakma ya. Özür dilerim, kusura bakma. Neyse. Her neyse. İrem sadece uyanıktı. Biz hepimiz uyuyorduk. Ve büyük bir deprem hissederek uyandık. Ablam çığlık attı. Nilay zaten onun sesine uyandı.
Hayır, ben deprem sesine de uyandım. Benim de bak.
Depremin sesi çok kötüydü arkadaşlar. Bakın. Normal bir deprem değildi.
Bakın yapayım mı sesini? Bak şimdi aynı böyleydi. Olmadı.
Evet.
Böyle olmadı.
Bunun 3 katı falan da bu arada.
Böyle hepsi böyle birden böyle şey.
Kanka yapma, kızlar falan yukarıda falan korkmasınlar.
La ara duvara. Aa pardon. Doğru.
Yukarı gidiyor ya.
Ve arkadaşlar ne hikmetse dostlar, biz uyurken şu uyuyan İrem'le aynı şey oluyor gibi zannetmişiz. Kapıya biri geldi.
Evet bakın.
Sen nasıl öyle hissettin ya?
Bu kız uyumuyordu. Ben uyandım depremin güm güm sesine. Ama benim zannettiğim ve düşündüğüm tek şey kapıyı birisi zorluyor ve içeri girmeye çalışıyordu. Deprem olduğunu ilk başta anlamadım. Hatta ablamın çığlığını duydum. Onun çığlığını duyunca dedim ki kesin biri girdi ve içeri birine bir şey yapmaya çalışıyor.
Ben de onun çığlığını duyunca deprem olduğunu anlattım. Birden ilk başta direkt sallanma gelmedi. Bir şey alttan böyle vurdu.
Gümledi.
Gün biri kapıya içeri daldı sandım zaten ilk o bina...
Biraz daha sesli konuş.
Ha.
<laughs>
Pardon. <laughs> Alışık değilim
Ama dibinde Allah'tan gelir sesi.
İşte birden güm diye bir ses geldi. O zaman bina titredi. Sallanmaya ilk başta başlamadı.
Evet.
İlk başta başlamayınca ben depremi algılayamadım. Sonra ablam çığlık atınca iyice sallandı zaten.
Çok kötüydü.
O zaman fark ettim.
Ben mesela şu an o anı hala hatırlıyorum. Çünkü şurada kalktım şu yataktan. Uyanmadım. Gözümü açtım sadece, mantığımı oturtturup ne olduğunu oturtturup gözümü açtım. Ve direkt karşımdaki boşluğa bakıyorum. Aynı zamanda da şey, o da şöyle bakın.
Böyle sallanıyor yani. Hiçbir şekilde düz durmadı o da. Bayağı kötüydü yani. Bayağı sallandık. Şöyle şöyle bir titreşim hissettik.
İyi benim
Sonra uyandık falan. İdrak etmemiz biraz uzun sürdü. Sonra ablam dedi ki herkes telefonunu ve cüzdanını alsın, direkt aşağı inelim. Aslında mantıklı değil. Biz 8. kattayız ve biz bunu çok geç anladık bu arada, mantıklı olmadı. Ablam böyle yapıyor. Biz yanlış yaptık, inmememiz lazımdı falan ama maalesef bizi uyaran hiç kimse yoktu. Aşağı indiğimizde bile ne müdür ne memur ne güvenlik, iki tane güvenlik vardı. İkisi de yoktu yani. Hiçbir şey söylemediler, hiçbir şey yapmadılar.
bir kişi vardı oğlum. İki bile değildi.
İki taneydi aşkım. Bir tane daha vardı.
Ha.
O da panik yaşamıştı.
Yaşamıştır da yani.
Tamam.
Neyse, tabii ki korkmuş olabiliriz. Hepimiz korktuk çünkü yüreğimiz ağzımıza geldi. Ama ondan sonra biz tekrar yukarı çıktık böyle biraz durulduktan sonra saat 4-4.30 gibi. 3.30'da aşağı indik. 4-4.30 gibi çıkıp çantalarımızı falan aldık. Bir şeyleri aldık. Geri aşağı indik.
Kanka ben Bursa'ya gideceğim.
6.30'a kadar dışarıda mıyız? Oha. 6-6.30 gibi geri yurda çıktık. Sonra bu arkadaş sınava gitti. Diğeri de gitti. Bozok. Ama Bozok şu an. Bozok sınava gitti. Sınavdan geldi. İki parça bir şey aldı. Ve ben Manisa'ya gidiyorum deyip çıktı. Ailesinin yanına gitti.
Benimkiler de Manisa'da olsa ben de giderim.
Manisa'da olsa ben de gidiyorum kanka.
Manisa'da her hafta sonu oradayım.
Harbiden Manisa'da olsa ben de sürekli giderim.
30 lira bilet.
Evet. Tren.
Tren bileti.
Bizim 120'den başlıyor minimum. Tren mi?
Hı hı.
Trenle mi gidiyor?
Hı hı.
Hı hı.
Ne kadar sürüyor burada?
Kanka 2 saat falan herhalde. 1,5-2 saat.
Otobüste daha kısa sürüyor ama tabii. Normal olarak. Sıkıntılı bir geceydi.
Ve ben şu an mesela normal halime dönemiyorum dün sabah gelme. Çünkü depremden önce nasıl yaşıyorduk falan hatırlamıyorum yani. <laughs> Allah'ım.
Depremden önce hayat nasıldı ya?
Benim dün gece hazırladığım çanta şu kenarda duruyor. O çantayı bir süre oradan tepiştirmeyeceğim.
Kaldırma boşver.
Kanka harbi biz yapalım ama bir tane.
Ve artçı depremler çok olmuş üstüne ama yani çok çok hissetmedik.
Ay biz bir tanesini çok...
Konuşuyorsunuz.
<laughs> Abla bak.
Söyle abla, bitti deprem. Çok şükür.
Kanka artçı depremi de hissettik.
İnşallah.
2,5 olmuş galiba o da. Ama o bir şey o kadar şiddetli değil.
Çok olmuş da.
Ya onu hissedince, öncekini hissedince onu çok da algılayamıyorsun.
Aynen. Aa, deprem olmuş tam.
Aynen sallandık falan oluyorsun böyle.
Babam bana ne dedi biliyor musun İrem? O dedi dün akşam da iyi dedi macera yaşamışsınız dedi bana. Dedim canımızı zor kurtardık baba sağ ol.
Ay bana dediler ki nazar çıktı dediler.
Beni delirtti adam.
Aynen.
Nazar çıktı ne be? Böyle nazar mı olur?
<laughs> Canımız çıkmış o sırada nazar çıkmış diyen anne.
Nazar değil sana büyü yap.
Umarım başımıza bir şey gelmeden birkaç gün atlatırsak.
Ama ben çok
Yani biz sanırım bir hafta falan bir atlatamayacağız.
Ben de çok su içiyorum.
Ondan sonra düzeliriz diye düşünüyorum.
gelişim yani.
Öyle yani iyiyiz bence şu an. Gayet okeyiz. Ben çok okeyim. Hadi bay bayım.
Çok iyi bilmiyorum.
Ama çok iyi. Şey mi bu? Pazar vlogu mu?
Evet. Hayır, videonun devamı.
Niye benden çevirdin mal gibi?
Balık yapıyordum. Arkadaşlar biz pazara geldik. Buca pazarına. Ya alacak mısın gerçekten?
Hayırlı işler abi ya.
Aslı bakayım. Aslı bakayım.
Şöyle ince.
Şunu çok beğendi ama
Hayırlı işler abi.
benim diyecek hiçbir şeyim yok.
Vlog için. Eşofmanımı göstermek
Biz bir iki parça bir şey aldık ama sadece gerçekten bir iki parça bir şey aldık. Göster.
Bak. Bu gözlük.
Delireceğim. Odada gösterirsin. Çok güzel, harika şeyler aldık. Çok mutlu ya.
İnanılmaz.
İnanılmaz mutlu.
Lahmacun yiyeceğim.
Lahmacun yerken bir vlog kısmı.
Saçma sapan konuşma. Onun videonun en güzel yeri diye paylaşacağım hatta.
Onu kapak yap, tamam mı?
Tabii. Lahmacun fotoğraf çekilelim.
Sadece lahmacun koymuş, bir de sonuna dönmüş vlog.
Bakın lahmacunu ayrı çekeyim. Lahmacun yerken biz de ayrı çekeyim.
İnşallah lahmacun güzeldir. İnşallah çok yanık gelmiyor.
Şu an neredeyiz? Neredeyiz şu an? Şu an neredeyiz?
Lahmacun.
Şu an dünyanın en güzel yerindeyiz.
Lahmacun yemeye geldik. Yüzyılın sonunda. Dünyanın en mutlu 3 insanı karşınızda duruyor. Ben, bu ve şu. <laughs> Bak, ayarlayacaksın kendini. Beni ilgilendirmez. Lahmacunum gelince yine göstereceğim. Bu video tamamen lahmacun üzerine ve deprem üzerine bir video oldu. Özür dilerim. Yorum yap.
Yani yenir.
Modumu düşürdü.
Ben bir deneyeyim.
Neyini beğenmemiş?
Baget. Harcını.
Tamam, bir dahaki Bursa'ya gidişimde lahmacun canım. Bir tadına bakıyorum artık. Yani güzel. Ama sanki
İç harcı kötü değil. Soğan az.
iç harcı çok fazla etli gibi. Evet. Mutluyuz diyoruz yani.
Mandalina falan alacak mısınız?
Sevindik diyoruz.
Yani bana dönmeyeceğiz. Fazla.
İlerleyin ya. Sevindik diyoruz yani. Lahmacunumuzu yedik.
Sen
Ve şimdi alışverişe devam ediyoruz. Başarılı bir gündü. Verimli bir gün müydü?
Çok.
Çok. Senin için?
Aşırı.
Çok iyi bir gündü. Bayıldım.
Ay çambali var.
Ne var?
Çambali tatlı.
Ben onu hiç sevmiyorum.
Olur.
Kanka ben ne getirecektim Bursa'dan biliyor musun? Bağdat tatlısı.
Niye getirmedin?
<laughs>
Hem getirmeden söylüyor getireceğim.
İşte 25'ine gidince getireceğim. Kızlara da getirecektim.
YouTube'da mıyız?
<laughs> Bu bir klasik mi oldu artık?
Bir dakika anlamadım.
Yavaşsız bir, İremsiz bir okey daha.
Evet, ilk defa videoda Aslı'yla yayınız. Aslı poz ver.
Hayır, ilk defa değil salak. Geçen Kandemir'e okey gittiğimizde de açmıştım.
He.
<laughs> Ama hadi hadi bir poz verin.
Aa salak, kim bipleyecek?
Yo, onu biplemiyorum. Sen de gel. <laughs> Hareketlere bak.
Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Geldi, geldi. Bir maruzatı var kesin yine.
Bir dakika, make-up'ım nasıl olmuş?
Gel. İnsanları şeyde bırakıyoruz. Burası iyi, dur.
Ay burada ben de annesi istiyor şimdi.
Bak.
Arkadaşlar, ben saçımı boyadım. Bayağı belli oluyor.
<laughs> Gözükmüyor ki.
<laughs> Çok belli oluyor.
Odaya gidince gösteririz. Arkadaşlar az önce kalktık okeyden. Ve şu an Acarlar'dayız. Bu üçlü. Aslı'yı gönderdik ödev yapmaya. Biz de İrem, diğer İrem'imizi, turuncu İrem'imizi bekliyoruz. Onu alıp.
Arkadaşlar bakın. Bakın bakın bakın. Çok merak ediyordunuz ya kanka Nilay saçını mı boyadı no.
Kanka böyle yapınca gitmedi. Bakın mavi oldu.
Tadacağım, hazır mısın?
Dur bir dakika dur. Önce bir tadarken video. Hadi be kadın. Aa.
Bu ne be, kuş gibi yiyor, bu ne yapacak?
Karşına teşekkür ederim.
Gayet güzel.
Sen de tat.
Şimdi bak.
<laughs> Yemek yemeyi öğreneceksin.
Şöyle bir başlıyorum. Başarılı.
Bak şimdi gastronomik yorum hazır mısınız? Kanka dümdüz kremanın üstüne koymuşlar işte biri. Gölde yesen bak cidden dersin ki oha çok iyi dersin.
Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı iyi bu arada.
Dedim işte sana bayağı.
Taze. Bak içindeki krema...
He, olay o zaten.
Bak içine bisküvi böyle kekimsi şey. Bisküvi kekimsi şey koymuşlar.
O bayatlar da çok kötü olur ama taze.
Aynen o kötü ama onun taze olması zaten iki yırtmış.
Şimdi.
Ben bayağı beğendim. Allah. Ben bayağı beğendim.
Göldekini 3'e katlar. Göl çok kötü ya.
Asıl kanka şeye gideceksin abla. Alsancak'ta.
Arkadaşlar Buca'daysanız sakın göle gitmeyin. Gelin Acarlara adam gibi. Yiyin yiyeceğinizi gidin.
Karşıyaka'da da var. İzban Duran'ın hemen karşısı. <laughs> Reklam.
<laughs> Bizim İzmir reklamı. İzmir değil, Acarlar reklamı.
İzmir reklamı değil, Acarlar.
Bizi hiç bağlıyor mu bakayım? Bakayım.
Ama saat kaç oldu lan?
Bakayım hiç bağlıyor mu? İnanılmaz bir aktivite yapıyoruz.
Hemen gözüm geldi.
<laughs>
Çok güzel.
Görünüyor mu? Bakın.
Sıra gecesi sıra.
Arkadaşlar kısır yapıyoruz. Kısır.
İşte benim konsept. Yarın iki güzel ortama giriş yapıyorum.
Şu şahıs
Ne?
sarma bir poğaça falan getirmiş. Nilay de dedi ki neden kısır yapmıyoruz dedi. Biz de dedik ki <laughs> evet öyle demişti.
Ben bundan seni ilk geldiğin zaman demiştim.
Ondan sonra neden kısır yapmıyoruz dedi. Sonra İrem de şu bozok olan gittiğinde yağ getirdi. Biz de öyle topladık her şeyi yavaş yavaş.
Peki turşu kesmek isteyen var mı aranızda? Herkes marul kesti.
Getirsene turşuyu. Hemen keseyim şuraya.
Ya bu kazam lan mı?
Kazağım lan mı?
Kanka. Bu kazam kazam.
Arkadaşlar inanılmaz bir konsept ya. Bayılıyorum.
Odadaki tek gastronomin bazıları laf dese de ama neyse bir şey
Bir şey diyeyim mi?
Ya sus be, gastronomik taktı.
demiyorum.
Arkadaşlar her şeyi kurallara göre yapmaya çalışıyor. Çok can sıkıcı ya.
Ama kanka bak bir laf vardı yani kasapta etin nasıl kesildiğini görsen millet kasaptan et almaz diye.
Ben de keseceğim.
O hesap bir şey öğrenince daha çok gözüne batmaya başlıyor.
Evet işte.
Bırak ben.
Full focus kanka. Aa İrem!
Ne oldu?
Burada ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Ben de böyle saçma şeyler
Kanka koyuyorum ya yeter.
O da salak dolu.
Koyuyorum. Koyacağım.
Kanka ama şu bu kadar dikkatli bir şey yapamazsın ya.
Ciddiyet. Of ya bunlar çok kötü bir açı.
Bunlar nasıl olacak biliyor musun? Bununla başlatacağım. Sadece sen gözüküyorsun bunu.
Benim kanalım. Arkadaşlar herkes gastronomik oluşumda dalga geçiyor sonra.
<laughs> Gastronomik oluşuna dalga geçmiyoruz. Şimdi şunu da şuraya getir. İşte bu. İşte bu. Kafayı toplayacak ortam bu ya. Bu kadar.